Ders vermek niyetiyle yaklaştığı küçük çobandan hayatının dersini alarak ayrılan bir alimin hikayesi. Bu hikaye bize hayatımızı Allah için mi yoksa başkaları için mi yaşıyoruz sorgulamamızı sağlayacak. Abdullah bin Mübarek yolda giderken çobanlık yapan küçük bir çocuk gördü. Ona acıyarak zavallı çocuk çobanlık yaparsa büyüdüğünde Allah'ın ibadet ve marifetine nasıl erişir diye içinden geçirdi. Sonra da kendi kendine gideyim ona Allah'ı tanımakta bir mesele öğreteyim deyip çocuğun yanına geldi. Ve daha sonra aralarında şöyle bir konuşma geçti. Evladım, Allah'ı bilir misin?
Kul nasıl sahibini bilmez?
Allah'ı neyle biliyorsun?
Bu koyunlarımla.
Bu koyunlarla onu nasıl bilirsin?
Bu birkaç koyun çobansız işe yaramaz. Bunlara su ve ot verecek, kurttan ve diğer tehlikelerden koruyucu birisi lazımdır. Bundan anladım ki kainat, insanlar, cinler, hayvanlar ve bu kanatlı kuşlar bu binlerce çeşit mahlukatı korumaya kadir olan Allah'tan başkası değildir. İşte bu koyunlarla Allah'ı böylece bildim.
Bu cevapların ardından şaşkınlığı artan Abdullah bin Mübarek konuşmaya devam eder. Allah'ı nasıl bilirsin?
Hiçbir şeye benzetmeden bilirim.
Böyle olduğunu nasıl bildin?
Yine bu koyunlardan.
Nasıl?
Ben çobanım. Onların koruyucusuyum. Onlar benim korumam ve tasarrufumdadırlar. Onlara dikkatle bakıyorum. Ne onlar bana benzerler, ne de ben onlara benzerim. Buradan bir çoban koyunlarına benzemezse, Allah'ın elbette kullarına benzemeyeceğini anladım.
Şaşkınlığı iyice artan Abdullah bin Mübarek yine sorar. İyi söyledin. İlimden bir şey öğrendin mi?
Ben bu sahralarda nasıl ilim tahsil edebilirim? Fakat öğrendiğim şeyler var.
Peki ne öğrenmişsin?
Üç ilim öğrendim. Gönül ilmi, dil ilmi ve beden ilmi.
Bunlar nelerdir? Ben bunları bilmiyorum.
Gönül ilmi şudur ki bana kalp verdi ve bu kalbi kendi marifet ve muhabbeti yeri eyledi ki bu kalp ile onu bileyim. Onun sevdiklerine gönlümde yer vereyim, sevmediklerine de yer vermeyeyim ve böylelerinden uzak olayım. Dil ilmi şudur ki bana dil verdi. Bu dili zikretmek ve onun ismini söylemek yeri eyledi. Beden ilmi ise şudur ki bana beden vermiştir ve onu kendine hizmet yeri eylemiştir. Böylece ona hizmet eden her şeyi yaparım. Hizmet olmayan şeyi ise bedenimden uzaklaştırırım.
Aldığı bu müthiş cevapların ardından Abdullah bin Mübarek, "Ey çocuğum! Evvelki ve sonraki ilimler senin bana bu öğrettiklerindir." dedikten sonra, "Ey oğul, bana nasihat ver." demesi üzerine çocuk şu sözleri sarf etti.
Ey efendi! Alim olduğun yüzünden belli oluyor. Eğer ilmi Allah rızası için öğrendiysen, insanlardan istemeyi ve beklemeyi kes. Yok, dünya için öğrenmişsen cennete kavuşamazsın.
Küçük çobandan bu dersi alan Abdullah bin Mübarek, Allah'ı tanımanın ehemmiyetini bir kez daha anlamış oldu. Bir dakika durup düşünelim. Bize tek seferlik verilen ömrümüzü ne için harcıyoruz?